Herkese merhaba. Son iki videodur biliyorsunuz Ciudad del Este'deydim. Mali ile Cansu ile bal porsukları ile beraber burada çok güzel vakit geçirdik. Az önce onları uğurladım. Şimdi de ben Asunción'a dönüyorum. Bu arada Mali ile Cansu'nun kanalına da abone olarak Bal Porsukları Yolda diye çok güzel bir YouTube kanalları var. O kanallarına da abone olarak onlara destek olursanız çok sevinirim. Aynı şekilde bu videoyu da beğenerek, yorum yaparak kanala abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Şimdi benim böyle bir kitap yazdırmam gerekiyor. Çıktısını almam gerekiyordu yani. Şöyle şurada çıktı aldım. O da şey, bir tane Türkçe, yabancılara Türkçe öğreten bir kitap çıktısı aldım. Neden? Burada Türkçe öğrenmek isteyen birini buldum Asunción'da. Ona Türkçe dersleri vereceğim. Haftada 1 saat, ayda toplamda 4 saat ders alacak. Ama tabii bu çok yetersiz bir süre normalde. Ben bunun dışında normalde WhatsApp'tan da işte şuna çalış, bunu yap falan diye yönlendirmeye, aynı zamanda günlük hayatın içerisinde de iletişim halinde kalmaya çalışacağım öğrenmesi için. Çünkü öbür türlü haftada 1 saat dersle bir dil öğrenmek imkansız yani. Böyle bir şey yok. Hani yıllar sürer ki yıllar içerisinde de zaten yine öğrenmek çok zor olur. Çünkü bir dersten sonra diğer derse kadar zaten öğrendiklerini unutursun yani. Şimdi neyse, şimdi ben Ciudad del Este'deyim dediğim gibi. Asunción'a dönmem lazım. O yüzden şimdi terminale geçeceğim. Yine size daha önce bahsetmiştim, Bolt uygulamasıyla bir tane motor çağıracağım. Bakın motor buradan terminale 6900 Guarani'ymiş. 1 dolardan daha az. Yani 90-95 sent falan herhalde. Belki biraz daha az da olabilir. Şimdi böyle çağırıyorum. Hadi bakalım. Ha, şoförü buldu. 2 dakika içerisinde gelecek diyor. Taiga TL 150 diye kırmızı bir motormuş. İsmi de Jorge'ymiş. Hadi bakalım. Şimdi motoru bekliyoruz. 2 dakikaya gelecek. Bueno, gracias. Şimdi Bolt geldi böyle. Şöyle kaskımızı takalım. Hadi bakalım. Oh. Bueno, ya listo. Gracias. Şimdi böyle terminale doğru gidiyoruz. Kaotik bir yer ya burası. Baksanıza. Bak bu araçlar şey için. Gün sonunda dükkanların yaptığı ciroları alıp bankalara taşımak için. Güvenlik amaçlı. Böyle zırhlı araçlarla falan geliyorlar. Hola.
Está muy loco. ¿Cómo? Sí. Gösteri yapmaya çalışıyor, yapamıyor da. Kafası çok güzel büyük ihtimalle. Hola, buenas. <laughs> Böyle abi şöyle bir firmadan aldım. NASA diye bir şey. 20 dakika sonraymış otobüs. 100 bin Guarani. Yine geldim fiyata döneceğim. Böyle fiyatlar genelde 100 bin ile 150 bin arasında falan değişiyor. 100 bin çok güzel, çok uygun bir fiyat. 13 dolar falan. Aşağı yukarı ona denk geliyor. 20 dakika sonra da kalkacakmış. Saat şu anda 4'e 10 geçiyor. 4.30'da kalkacakmış. Böyle terminaldeyim şu anda. Terminal böyle bir yer. Şöyle içeriği de göstereyim size. Böyle bir yer. Bak şuralarda telefonunuzu, kameranızı, her şeyinizi şarj edebiliyorsunuz. Geldiğimde de orada şarj etmiştim zaten. Buralarda böyle dükkanlar var. İşte buralarda yine yazıhaneler var. Böyle bir yer. Bekleyelim bakalım. Nereden geçecek acaba? Kaçıncı peron? Otobüs geldi sonunda. Normalde 4.30'da gitmemiz gerekiyordu. 4.45 oldu saat. Sanırım başka bir şehirden geliyormuş. Yolda da trafik varmış. Bu yüzden gecikti. 29 numaraymış benim koltuğum. Ulan insan söyler cam kenarı olsun falan diye de. Hiç aklıma gelmedi ya. Ama tabi bunların da hangi numaranın cam kenarı olup hangisinin olmadığını bildiğini pek sanmıyorum yani. Neyse geçelim bakalım şansımıza. Bakalım. Hola, buenas. Hadi bakalım. O önceki kadar rahat değil ama fena da değil ya işte. Happy Topu Asunción'a gideceğiz. 29 numara. Hadi bakalım cam kenarı olsun. Ha şurası. Evet cam kenarı süper. Şurası. Hop. Hadi bakalım. Şu arkada tuvalet de var. Burada böyle genelde yolculuklar uzun ve molasız olduğu için otobüsün içinde tuvalet de oluyor. Hadi bakalım. Oh vallahi güzel. Zaten gündüz yolculuğu olduğu için koltukların böyle geldiğim otobüsteki kadar konforlu olmasına da gerek yok. Bizim normal bizim otobüs konforunda, Türkiye'deki otobüslerin konforunda. Ama işte elektrik donanım yok yani işte.
İnternet olduğunu sanmıyorum. Televizyon o tarz bir şey de yok. Olsun, sıkıntı değil. İyi. Şimdi saat 5'e geliyor. 5 saat sürse akşam 10'da, 6 saat sürse 11'de falan şeydeyim, Asunción'dayım. Çok güzel. En azından gece güzel bir uyku çekerim. 5'te terminalden çıktık. Yarım saat oldu. Hala Ciudad del Este'nin içindeyiz. Çünkü çok fazla trafik var ve otobüs çok yavaş ilerliyor. Bazen duruyor, dakikalarca hareket edemiyoruz falan. Tabii bu arada ne yapıyorum? Kulaklıklarımı taktım. Böyle Duolingo'dan ders çalışmaya devam ediyorum. Bakın 577 günlük streak'im var. Şöyle göstereyim. Ve aralıksız böyle hani aylardır da atlamıyorum. Öyle söyleyeyim size. Aralık ayından beri. Bakın. Mart ayında eksiksiz çalışmışım. Şubat ayında yine eksiksiz çalışmışım. Ocak ayında eksiksiz çalışmışım. Aralık ayında eksiksiz çalışmışım. İşte Kasım'dan öncesi biraz eksik böyle. Ve Kasım'dan önce açıkçası bu kadar ciddi çalışmıyordum. Her gün bir iki alıştırma yapıp geçiyordum. Ama özellikle Aralık ayından beri her gün bir ünite bitirmeye çalışıyorum. Bakın şöyle her şeyin içerisinde. Ya burada tek bir ders bu hikayeye de. Mesela şu bir konu ve her konunun içerisinde ortalama 3 ila 6 arası ders oluyor. Yani sınav çözüyorsunuz sürekli, soru çözüyorsunuz. Size sürekli soru çözdürerek ve bu soruların cevapları için ipuçları vererek öğrenmenizi sağlıyor. Böyle bir uygulama. Bunun reklamını daha önce de söyledim. Önceki videolarda da anlattım. Keşke para karşılığı yapsam. Keşke bana sponsor olsalar. Mail attım Duolingo'ya. Maalesef herhangi bir cevap alamadım. Form doldurdum sitelerinden. İşte biliyorsunuz böyle markaların elçisi olabiliyorsunuz. Yani sosyal medyadaki elçisi oluyorsunuz. Tanıtımlarını yapıyorsunuz ve bundan giden yapılan satışlar üzerinden belli bir pay alıyorsunuz. Veya size belli bir tanıtım karşılığında ücret ödüyorlar. Anlaştığınız bir ücret ödüyorlar. Bunun için ben form da doldurdum, başvuru da yaptım, mail de attım. Hiçbir şekilde dönüş yapmadılar ama hani yine de niye bunu anlatıyorum size? Özellikle her videoda bunu anlatmaya çalışacağım. Çünkü ben bu uygulama sayesinde dil öğrendim. Şu an İspanyolca konuşuyorum ve bu sayede şu an bir hostelde resepsiyonist olarak çalışıyorum. Hayatıma gerçekten çok önemli bir katkısı oldu bu uygulamanın. Tabii bunun yanında sadece Duolingo'dan öğrenmedim. Ben hikaye kitapları da okudum. Burada insanlarla da konuşuyorum. Hayatın içerisindeyim. İşte Instagram'ı açıyorum sürekli Paraguay'dan, Uruguay'dan, Arjantin'den, oradan buradan sürekli haberler düşüyor önüme. İspanyolca onları okuyorum. İşte YouTube'dan videoları izliyorum. Her gün en az bir video izliyorum. Mesela kahvaltı yaparken mutlaka İspanyolca bir video açıp onu izliyorum mesela. Böyle böyle sürekli geliştirmeye çalışıyorum. Siz de günde sadece ortalama yarım saat, bir saat vakit ayırarak, günde bir saat ayırırsanız, günde bir ünite bitirirseniz 6 ay içerisinde bir dili konuşacak, böyle kendinizi ifade edecek seviyeye gelebilirsiniz. Bir yıl içerisinde de bir insanla oturup birçok konuda sohbet edebilirsiniz. Politikadan futbola kadar böyle birçok konuda oturup bir insanla sohbet edebilirsiniz. Düşünün yani günde sadece bir saatinizi ayırarak bir yıl içerisinde bir dilde bir insanla sohbet edecek seviyeye geliyorsunuz. Bu bence müthiş bir şey. Bunu yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Böyle. Şimdi böyle yolculuğa devam. Herkese tekrardan merhaba. Ben aslında bu video başlayalı bayağı zaman oluyor. 3 hafta falan oluyor. Ciudad del Este'deyken başlamıştım. Şimdi devam ediyorum. Niye bu kadar ara koydum? Çünkü çok garip şeyler oldu ben oradan döndükten sonra. Ben Ciudad del Este'den döndükten sonra benim 2 gün daha boş vaktim vardı. Hatta ben aslında Ciudad del Este'den direkt buraya dönmeyeyim de bak başka birkaç kasaba, şehir böyle geze geze geleyim diyordum. Yani böyle otostopla falan gezeyim diyordum. Geze geze döneyim diyordum. Bu 4 gün boş vaktim vardı üst üste. O 4 günü öyle geçireyim diyordum. Uzun zamandır zaten yol yapmıyorum. Burada sabitim, hem o açıdan iyi olurdu hem de video çekerim falan diye düşünüyordum. Buranın köyü kasabası nasılmış onu görürüz diye düşünüyordum. Şöyle size sokağı göstereyim, bir yandan da anlatayım şöyle. İşte ondan sonra tam o sıralar ben bir tane şey ayarladım. Bu Ciudad del Este'ye gitmeden önce Onur sağ olsun birisi ondan Türkçe dersi vermesini istemiş, Paraguaylı birisi. O da demiş ki ya hani ben şu aralar biraz yoğunum ama sana ders verebilecek bir arkadaşım var demiş, istersen demiş. İşte bana sordu ders verir misin diye. Ben olur dedim. İşte öyle anlaştık. Ben de bu Paraguaylı birisine Türkçe ders veriyorum. Tam da işte bizim Mali ile Cansu ile ayrılacağımız günün ertesi günü benim ilk Türkçe dersim vardı. O dersi vermek için bu turdan vazgeçtim. Asunción'a döndüm. Sonra hostele döndüm. Çok garip bir şey oldu. Bizim işte hostelde uzun zamandır yaşayan, yaklaşık 2 senedir yaşayan Fransız bir baba oğul var, tamam mı? Şimdi bu baba oğul bildiğiniz 2 senedir burada Paraguay'da bir hostelde, bizim hostelde yani yaşıyorlar. İkisi de ayrı ayrı oda tutmuşlar. Biri kendi odasında kalıyor, diğeri kendi odasında kalıyor falan. Şimdi niye diyeceksiniz? Bunların böyle değişik bir hikayesi var. İşte oğlu şeyde yaşıyor adamın. Budapeşte'de yaşıyor, Macaristan'da. Babası da O sıralar Fransa'da yaşıyor, Paris'te. Sonra babası rahatsızlanıyor. Oğlu apar topar Macaristan'ı bırakıyor, şeye dönüyor. Paris'e, babasının yanına dönüyor. Sonra işte bir süre orada beraber geçiriyorlar. Babası oğluna diyor ki ya diyor şu Güney Amerika'yı hep gezmek istiyordum. Bir diyor gidelim gezelim bakalım diyor beraber. Geliyorlar buraya, gezmeye başlıyorlar bir süre. Geziyorlar geziyorlar. Gezerken bir dönem babasının hastalığı yükseliyor tekrar. Sonra işte ne yapalım ne edelim? Bu vaziyette gezemeyiz, burada bir yerde kalalım. İşte bu hosteli de çok sevmişler, bizim hosteli. İşte bahçesi yeşillik falan. İnsanlar çok cana yakın, yardımsever falan. Bir de aynı zamanda şimdi evde kalsa tek kalacak, canı sıkılacak. İşte burada mesela odasından çıktığı zaman en azından bahçede, mutfakta 3-5 insan görüyor, konuşuyor falan. Adam demiş ya ben bu hostelde kalayım, ben burayı çok sevdim. Baba oğul ikisi yerleşiyorlar hostele. Burada yaşamaya başlıyorlar. 2 sene yakındır burada yaşıyorlarmış. Ben ilk geldiğimde adamın sağlığı bayağı yerindeydi. Sonra geçenlerde adam bir gün hostelin önünde kapıda beklerken, böyle kaldırımda Uber beklerken rahatsızlanıyor, adam yere düşüyor. Apar topar acil adamı hastaneye kaldırdılar. Bir süre zor dönem geçirdi adam. Sonra işte bunu oksijen tüpüyle falan böyle bağlamaya başladılar. Oksijen tüpü geliyordu her gün hostele falan böyle. Zor dönemler geçirdi. Sonra adam tekrar ayaklanmıştı. Bayağı kendine gelmişti. Artık mutfağa falan kendi kendine gitmeye başlamıştı falan. Konuşuyordu falan. İyiydi yani. Sonra geçenlerde tekrar hostele oksijen tüpü gelip gitmeye başladı. Ya ben dedim herhalde böyle adamın durumu çok iyi değil galiba falan. Oğluyla falan konuşmaya başladım. Nasıl falan filan. İşte o da dedi ya öyle işte falan dedi, hani çok da iyi olduğu söylenemez falan dedi. Sonra işte ben Ciudad del Este'deyken bana mesaj geldi. Dediler işte Patrick'i hastaneye kaldırdılar. Hadi ya falan dedim böyle. İşte biraz da canım sıkıldı. Sonra geldim buraya abi. Ondan sonra benim geldiğim gece Patrick'i şeye kaldırmışlar, acile kaldırmışlar. Sonra ertesi sabah oldu. Ben tam işte hostelden çıkıp Türkçe dersi vermek için, gitmek için kendimi hazırlıyordum. Kahvaltımı yaptım, üstümü falan giyiniyordum. Dediler ki galiba işte Patrick vefat etmiş hastanede. Ondan sonra dedim nasıl ya falan böyle. Sonra işte şey oldu. O gün ben ders iptal ettim. İşte o ders vereceğim arkadaşa mesaj attım. Ya dedim böyle böyle bir durum var. Kusura bakma, bizim hani bir böyle bir durum oldu. Hostelde kalan birisi vefat etmiş. Onun cenazesi falan olabilir. Ondan sonra dedim bugün ders yapamayacağız galiba falan. O da tamam dedi, sağ olsun anlayışla karşıladı. Sonra o gün bir şey olmadı. Cenazesi ertesi günmüş. Ertesi gün de cenazesine gittik. Sonra işte bir süre öyle hostelde çalışarak ederek falan vakit geçti.
Sonra bir ara 2-3 gün izin günüm vardı. O 2-3 günlük izinde sürekli yağmur yağdı. Deli yağmur yağdı ama. Her yer su altında kaldı falan böyle. Özellikle buranın kasabaları. Yani uzun lafın kısası böyle yağmur mağmur yağdı, hostelden çıkamadım, bir yerlerde mahsur kaldım falan derken bir türlü bu videonun devamını çekemedim. Son 8 gündür de hostelde kesintisiz çalışıyorum. Bu yüzden son 8 gündür de hiçbir şey yapamıyorum. Şurada fabrika mı var, ne var ya? Öyle bir türlü hostelden çıkamadım. Şimdi bugün Paraguay tarihi için önemli bir günmüş. Ne olduğunu tam hatırlamıyorum. Herhalde kuruluş yıl dönümü gibi bir şey. Çünkü her yerde Paraguay bayrakları var. Marketlere gidiyorsunuz Paraguay bayrakları. Sokaklarda Paraguay bayrakları falan. O yüzden burada bir feria varmış. Feria biliyorsunuz burada pazar yani. Bizdeki perşembe pazarı, cumartesi pazarı nasıl? Burada ona feria diyorlar. Ama nasıl oluyor? Biraz daha böyle el sanatlarını sattıkları şeyler oluyor böyle. Tabii bu Arjantin'le Uruguay'da böyleydi. Burada biraz daha hazır ürünler satıyorlar genelde ferialarda. İşte yiyecek satıyorlar, içecek satıyorlar, hazır tekstil ürünleri satıyorlar, teknolojik şeyler satıyorlar. Ama ilk kez bu kadar büyük bir feriye gideceğim burada. Çünkü burada şeydeki kadar, Arjantin ve Uruguay'daki kadar böyle her hafta kurulan feriyalar da yok. Hani feria kültürü o kadar çok yok burada. Hola. No sé de verdad, no soy de acá. Şey diyor, market soruyor, market var mı diyor. Neyse, ilk kez bu kadar büyük bir feriye gideceğim burada. Bakalım işte şimdi oraya gidiyoruz. Konser monser de var diyorlar. Bakalım nasılmış ortam. Evet, geldik şimdi Palma Caddesi'ne. Bakın böyle Artesano arkadaşımız yine tezgahını açmış, takı falan satıyor. Hola buenas. El sallıyor orada. Burada böyle herkes standlarını açmış, bir şeyler satıyor. Daha şu anda Feria'nın girişindeyiz. Bakın burada da bir restoran var normalde. Burada mesela bu caddeyi trafiğe kapatmışlar. Burası normalde trafiğe açık bir cadde. Böyle sokağa masalarını da koymuşlar. Böyle. Şurada parkın içinde de birkaç stand var ama küçük. Şimdi şöyle devam edelim biz. Bu caddenin adı Palma Caddesi olduğu için Feria Palmear diyorlar bu feriaya. Bak mesela mateleri satıyorlar. Böyle el yapımı şeyler. Vay be. Güzelmiş. Uzun zamandan sonra ilk kez böyle şey gördüm. El yapımı artesano şeyler görüyorum.
Özlemişim yani. Vay be, bir de Paraguay'da bu kadar insan görecek miydik ya? Burası normalde yani Uruguay hatırlıyorsunuzdur, Uruguay'ın sokaklarını. En az orası kadar sakin bir yer. Ama buradakilerin mantıklı bir sebebi var bunun için. Çünkü burada normalde aşırı sıcak olduğu için sokakta yürümek akıl işi değil. Ama insanlar yürümemeye o kadar alışmış ki kışın bile sokağa çıkmıyorlar. Bak burada bayağı bir öyle el yapımı şeyler satılıyor, takılar falan. Allah Allah ya, burada hiç böyle ben artesano kültürü görmemiştim şimdiye kadar. Normalde hiç yok yani bunlar. Ulan buraya ne güzel ortam yapmışlar, baksana şuna, hamaklar falan. Çok iyi ya. Üf. Bu artesanolar acaba diğer ülkelerden mi geliyor diyeceğim de izin verirler mi acaba yabancıların burada tezgah açmasına? Bak burada küçük bir konser var.
Muy lejos fue ya de mí tu voz, pero aún te tengo aquí tan presente como ayer. Así el amor traspasa toda la distancia y hasta la muerte.
Seres queridos, un abrazo y les pedimos que nos sigan protegiendo desde el lugar donde estén.
Bu arada şu anda burada sonbahar bitmek üzere, kış gelmek üzere. Daha hala akşamları kısa kollu gezebiliyorum ama yine de önceye göre bayağı serin tabii. Şu an mesela böyle sürekli yürümüyor olsam, sırtımda da çanta olmasa belki de bir hırka çekmek gerekebilir ki görüyorsunuz insanları. Birçoğunun böyle üstünde hırka, mont falan o tarz şeyler var. Bu arada hava çok hızlı değişiyor. Bazı günler böyle yine sıcaktan durulmuyor. Böyle 35-40 dereceyi geçiyor. Bazı günlerde böyle üşüyorsunuz, yani üstünüze uzun kollu bir şey çekmeniz gerekiyor. Önceki gün hostelde mesela üstümde böyle polarla oturmak zorunda kaldım. Artık o kadar soğudu hava. Ama ondan birkaç gün önce de böyle 2-3 gün önce falan da 35-40 derece sıcak vardı. Duramıyorduk sıcaktan, nemden. Çok güzel ya. Şu kalabalığı, şu aktiviteyi seviyorum işte böyle. Yani sokakların canlı olmasını seviyorum. Kanımızda var abi. Burası normalde aşırı derecede sakin oluyor. Yani bu saatte burada sokakta 3-5 tane insan bulabilirseniz şükredin yani. Burada yine bir stand var. Böyle müzik yapıyorlar falan. Bitti abi, bu kadarmış. Küçücük. Allah, ben biraz daha büyük bekliyordum. Ama güzel. Sevdim yani, iyi. Acaba aşağılarda bir şey var mı? Bir alt sokağa baktım, hiçbir şey yok. Bayağı ölü hatta. Bakın burada da Lübnanlıların bir tane döner restoranı var. Baksanıza binaya Paraguay bayrağının renklerini yansıtmışlar. Birçok yerde de Paraguay bayrakları falan var. Böyle burası için önemli bir gün. Ben hostele döndüm çünkü böyle Feria'da böyle çok fazla da yapacak bir şey yoktu. Biraz da soğuktu. Öyle şimdi hosteldeyim. Edit yapacağım şimdi. Bu videoyu editleyeceğim. Şimdi şöyle anlatayım size. Bu arada Feria'da ben biraz daha vakit geçirdim aslında. Nasıl geçirdim? Hostelden arkadaşlarla karşılaştık. Biraz onlarla oturduk. Orada videoda hatırlıyorsunuzdur, böyle hamakları falan göstermiştim size. Koltukları falan göstermiştim. Ben onları bazı işletmelere ait sanmıştım. Halbuki öyle değilmiş. Yoldan geçen herkes istediği gibi oturabiliyormuş. Yolda karşılaştığım hostelden arkadaşlarla kokteyl standlarından birkaç içecek aldık. Oturduk, sohbet falan ettik.
Bu arada arkadaşlar bana çok komik bir olay anlattı. Şimdi bunlar sokakta yürüyorlarmış. Birisi bunları durdurup tokalaşmaya falan çalışmış. Bunlar da şaşırmışlar. Ulan kim bu, niye bize tokalaşmaya çalışıyor falan diye. Adam da demiş ki ben demiş Paraguay başkanıyım demiş. Ondan sonra bizim arkadaşlar da inanmamışlar buna. <laughs> Hatta bir tanesi de böyle şey gibi bakmış böyle. Şöyle bakış atmış. İnanmayan bir bakış. Demiş ki tabii gringoyum ya, bana sat tabii, ben işte başkanım de bana falan <laughs> diye böyle dalga geçer gibi bakmış adama. Sonra bir bakmışlar adamın etrafında güvenlikler var. Millet yavaş yavaş toplanmaya başlamış, fotoğraf çekinmeye çalışmış falan filan. Meğer herif arabadan ilk indiği anda, yani caddeye ilk geldiği anda ilk karşılaştığı kişiler bizim arkadaşlarmış ve direkt onlarla konuşmaya çalışmış. Sonra bizimkiler bir anda adamın ciddi olduğunu anlayınca, böyle millet toplanmaya başlayınca, güvenlikleri falan fark edince bu sefer de bizimkiler böyle adamla konuşmaya başlamışlar. Sonra adam sormuş, yani Paraguay başkanı sormuş bizim arkadaşlara nasıl Paraguay'ı sevdiniz mi falan filan. Bizim arkadaşların da buradaki ilk günü bu arada. <laughs> Bizimkiler de demişler ya çok sevdik, çok eğleniyoruz falan filan. Fotoğraf çekinmişler beraber, sohbet etmişler. Sonra da ayrılmışlar yanlarından. Böyle de çok komik bir anı geçmiş başlarından. Öyle bana da anlattılar, güldük falan böyle. Ben de gidecektim ama etraf çok kalabalıktı. Yani biraz başkana ulaşmak imkansız gibi bir şeydi. Çok da uğraşmak da istemedim açıkçası. Öyle sonra da biraz oturduk, bir şeyler içtik falan. Sonra ben de hostele döndüm sonrasında. Öyle şimdi de edit yapacağım. Öyle. Bu arada bu gecenin önemini de öğrendim. Aslında bugünün bir önemi yokmuş. Önümüzdeki hafta Salı ile Çarşamba günleri yanlış hatırlamıyorsam önemli günlermiş. Buranın kuruluş yıl dönümü. Yani bizdeki Cumhuriyet Bayramı gibi düşünün. Peki neden 2 gün? Çünkü gece yarısı kurulmuş burası. Bu yüzden 2 gün gibi yapıyorlar. Aslında şöyle, ilk gün buranın Cumhuriyet Bayramıymış. Yani kuruluş yıl dönümüymüş. İkinci gününde kadınlara atfetmişler. Neden peki? İşte daha önceki videolarda anlatmıştık. Burada Üçlü İttifak Savaşı'nda Brezilya, Uruguay ve Arjantin'le yaptıkları savaşta erkek nüfusunun %90'ını kaybettikleri için bu ülkeyi kadınlar baştan kurmuşlar. Bu yüzden bu ülkenin tarihi için kadınlar çok önemli ve tüm dünyadan farklı bir günde kutlanıyormuş burada Kadınlar Günü. Yani Cumhuriyet Bayramı'nın ertesi gününü Kadınlar Günü yapmışlar ve Cumhuriyet Bayramı da o gece kutlanıyormuş. O iki günün gecesi. Böyle bir olayı var. Bu feriada böyle arada bir böyle önemli günlerden önce ve sonra arada bir böyle feria yapıyorlarmış. Olayı da bu yani. Hani bu ferianın özel bir olayı yokmuş. Ben anlayamamıştım. Hani bir diyorlar Cumhuriyet Bayramı önümüzdeki hafta diyorlar. Bir bugün feria var diyorlar. Eğer Cumhuriyet Bayramı önümüzdeki hafta ise feria niye bugün falan anlayamamıştım tam. Olay oymuş yani. Bu böyle arada bir bu tarz feriyalar yapıyorlarmış önemli günlerden önce ve sonra. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenerek, yorum yaparak, kanala abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.